Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin oyuncularından yeni fotolar paylaştı. Biz de o fotoları topladık ve e, video ile sizlere sunuyoruz arkadaşlar. E, umarım sizleri biraz sevindirmişizdir. E, ve Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımlarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Herkes Özge'nin nasıl bir naif, güzel bir oyuncu olduğunu ve Gökberk'le nasıl güzel bir uyum sağladığından konuşuyor. Diğer taraftan dizide Narin ve Kemal'in uyumu herkesin e, söz konusu oldu. Yani herkes e, onların da nasıl bir e, uyum sağladığından konuşuyor. Çok güzel bir çift oldular. Narin ve Kemal çifti. İnşallah düğünleri de olacak. Ee, ve e, Özge ile Gökberk de çok güzel bakışmalarıyla e, çok güzel bir uyum sağlamış durumda. Evet arkadaşlar, e, biz o resimleri sizlere sunduk. Sizler de yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım e, beğenip yorum yazarsınız. Ben de o yorumlara dikkat edip bakıyorum arkadaşlar. E, benden bu kadar. Hoşça kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.